Diyettesin sağlıklıydı o, tamam mı? Salata vardı içinde. Protein vardı.
Aşkım hadi sus, video izleyelim.
<laughs> Devam ediyorum arkadaşlar. Hadi iyi seyirler.
İyi seyirler.
Blöp açık.
Dur, duymuyorsun. Dur Mert.
Trollemeyin ama ara ara atın.
Abi senin bulk ne zaman başlıyor?
Blöp açık.
Ne?
Abi senin bulk ne zaman başlıyor? Başlamıyor.
Ablam diyette ama.
Blöp açık. Trollemeyin ama ara ara atın.
Kazanıyor. Hem 3 taksit yapıyorsun peşin fiyatı. Abi bir durun. Bir durun şu gaming gecesini bir anlatayım, sonra trollersiniz. Bokunu çıkarmayın.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan!
Birbirleriyle kavga ediyorlar ya. Ve bonus kart mı?
Her yayın aynı espri yaparsanız esprinin daşşağı çıkar, daşşağı.
Sponsorluğum elimden gidecek, sikecekler beni. Abi durdunuz mu?
İsmet diyor. Siz aşağıda çalışıyorsunuz. Ben diyor bu kafayı durduramıyorum.
Her yayın aynı espri yaparsanız esprinin daşşağı çıkar, daşşağı.
Uyuyamıyorum.
Bu yayın ellemeyeceğim buna. Ve yayın
Kare pompaya, unikare çomçoya.
Tamam. Bu yayın...
Çok iyi olmuş.
Blöp açık.
Hayır Mert gitme, hayır yapma.
Trollemeyin ama ara ara at.
Başka yollar var Mert, yavrum.
Ara ara at.
Hayır yapma, öleceksin, yapma. Hayır.
Adıl vava, vidil vava, günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma, çiğ köfte de var. Peynirmatik kaliteler uygun fiyata. Haydi sen de peynirmatiğe helvaya gel.
Karşıyaka'daki galiba.
Olabilir biliyor musun?
Çarşıdaki.
Olabilir biliyor musun?
İntekali, intekali, peynirmatikte
Orası harbiden.
Aa vallahi lan
kalite uygun
Evet orası.
bizim peynir maçlı bu.
fiyata.
Selam olsun buradan, sarmaları çok güzel arkadaşlar.
Evet.
Biz çok seviyoruz, buradan alıyoruz.
Reklam.
Reklam oldu.
<laughs>
Vallahi sarmaları çok güzel. Şeyleri de güzel, baklavaları da denemiştim. Bizim orada ya bu. Benim evimin o tarafı.
Teşekkür ederim. Şu kalabalığın arasına girelim de bir insanlara etkileşime girelim. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten çok seviyorum sizleri ya. Akşam yayında görüşelim. Arkadan bir araba gelirse mefta olursunuz. Şimdiden söylüyorum. Arkadaşlar buradayım.
Olur der ve olur.
Eksi altı izleyeceğim. <laughs> Sinirim bozuldu. Harbi -6 izleyici abi. İzleyici kaybettik arkadaşlar.
Şöyle gidiyorum.
Değişmiş ve gelişmiş bir Mert. Lava atlıyor ama bilerek.
Hayır, orospu çocuğu ya.
Ah be.
Çeksene be. Hiç beklemiyorum.
Dove diavolo si procurano tutta questa roba? Sono pezzi rubati ai ricercatori.
İşimi gördünüz mü? Çok tatlı ya.
Anahtarın yok mu?
Ha zaten anahtar yok.
Oğlum vur şunun ağzına bir tane.
Orada. Şu mu HS şu an?
Şu HS gibi duruyor şu an.
Aynen öyle, vur bakalım.
Şu mu HS derken hani şu mu?
Ne oluyor?
Macunu yedi, dans etti.
Arkamda. Aa! Oğlum bak biri orada nefes alıyor ya. Ha diye ses geliyor ya.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ya oğlum sikerim ya. Peynir.
Ne oluyor? Macunu yedi, dans etti.
Yarrağı yedik ya. Ulan kodumunu ya. Afiyet bal cappuccino. <laughs> Çok büyük hata yaptım. Bunun bedelini ödeyeceksin. Hadi ödet ya. Yiyorsa bir ödet ya. Ödet. Hayırdır? Aa! Hayırdır? Abi. Abi. Eskiden abi. Babasının Sudenazı. Güzel bir köpek yani. Robo bildiğin köylü yani. Robo köylü. Robo yakışıklı değil.
Ay ya. Güzel.
Gel gel gel.
Ver bakayım bana biraz.
Eminim kırıldın sen galiba daha öncesinde bir şey.
Evet ben gördüm arkamdan bir şeyler demişsin.
Bir hafızaya kazınmış bir şeyler.
Bu ne amına koyayım? <laughs> Alt dedi, alt dedi, alt dedi, alt dedi. Evde tekim ben. Oğlum abartmayın, korkunç bir oyun değildir o kadar ya.
Ya bunu ben de oynamak istiyorum.
Bunu söylemişlerdi bana da hatırlamıyorum.
Neydi o?
Hatırlamıyorum.
Bu işe bak ya. Adı neydi chat bunun ya? Oynayalım mı?
Oynayalım.
Kesin ileride bir şey var bak, jeneratörü çalıştırırken dikkat edin. Ay! Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Ya baba beni böyle oyunlara şu an niye sokuyorsunuz siz? Bu oyun korkunç mu ya? Ağlama oyna oğlum, ben korku oyunundan korkmam. Sadece fazla gerileceğiz. Ben korku oyunundan korkmam. Altıma sıçtım. Selamlar. Selamlar. Rospi. Fucking Rospi. Ay! Ay! Amına koyayım! Amına koyayım! Amına koyayım! Amına koyayım! Bu olmalı. Abi kendi yürüyüşün daha iyi. Oğlum ben gülmeyi bilmiyorum. Bilmiyorum ama bence şu güzel yer fotoğraflarda. Evet, gül diye mesela poz veriyorsun.
Ne?
Aklıma bir şey geliyor da. Öyle değildir değil mi?
Yine Fulya abla bulmuş sinir bozucu bir oyun. Abla.
Of iyi bari. Ama nereden çıktı? Ablam.
Ne yapacağız?
Herkes link atmayı mı bekledi bugün? Bu ne ya?
İki hayatı vardır ve ikinci hayatı bir hayatı olduklarını anladıklarında var.
Kanka yani cevap verebileceğim en iyi cevap budur bu adama ya.
Beni karanlıkta bırakma. Karanlıktan korkuyorum. Lütfen patron.
Yapma patron.
O şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma.
Bu da Mert'in skininin kafası.
Lütfen
Tam bak. Tam burası kesiti çıkardık.
Ben böyle güleceğim artık fotoğraflarda. Nasıl? Eskiden nasıl gülüyordum? İşte eskiden gülmüyordum.
Ah be.
Aga.
Açarım.
Beyaz gül, kırmızı gül, aa, sana tay tay ağlası, göstersin mi dayısı, oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası.
Ya.
Aa, Gangnam Style. Yok, Ankara Style. Tırının tırının.
Holy moly man.
Tırının tırını.
Bu gerçek mi? Böyle oğlum bizim vücutlar. Yayında gözükmüyor diye sen şey sanıyorsun herhalde. Özel mesaja baksana. Şoparla zonaya bak şopar. <laughs> Amına koydum kendini işte Kuzey Tekinoğlu sanıyor bu. <laughs> Ya bak gördün mü? Kendini Kuzey Tekinoğlu sanıyor. Vay koçum vay. <laughs> Ya şu poza falan bir bak. Allah belanı vermesin. <laughs>
Kimse demiyor Fulya abla bizi istemedi ekibinde diye. Ben Pico Park oynamayı çok isterdim.
İki canımı alacak ya. İki canımı alacak şimdi. Ya hayır, bana değil, bana sıkma lütfen.
Hadi bakalım.
Öldüm lan. Öldüm.
Abla ne yapıyorsun abla?
Ablam be.
Ben de oynamak istiyorum. Oyunu oynamayı en çok ben istemiştim ya. Bana sıkma lütfen.
Meşe Şimdi bunun tam tersini yaparsak meşe kapı mı oluyordu la?
Ah be abla.
İyi. Hayır, niye 8 tane kapı yaptın ya? Ram kafası 8 kapıyı götüne mi sokacaksın ya?
Kullanırsın artık.
Kapınız nerede lan?
Benim Minecraft oynayışım.
Mal amına koyayım ya. Ben bu kadar iğrenç ya. Düzlükte ya. Düzlükte nasıl bunu becerebiliyorsun oğlum?
Evet.
Yarram.
Buraya koymuyorum
Altına bir kat daha kazalım.
Demire ne kadar kazalım peki? <laughs> Anladınız mı hani altına bir kat. Hani tam
Bu evi nasıl ışıklandırabiliriz?
Araya girip soğuk espri yapıp çıktın aşkım. Tadımızı kaçırdın ya videoda.
Bu.
Oğlum biz bunu yaptığımızda böyle değildi. Ev yamuk amına. Lan ne ev yamuk? Ev yamuk falan değil. Abi şu alacak.
Bunlar da çok iyi oluyor bu arada ya.
Güveniyorum lan. Güveniyorum, bu alacak. İçime doğdu.
Ne bu?
Robot savaşları.
İzleyelim mi?
İzleyelim.
İçimi sikeyim.
Sorgulamıyorum. Ne yapıyorsanız yapın.
Ne oldu ya? Kaçırdım.
Sosisli de Marul ve Hardal mı?
Robot işte. Bir şey oluyormuş gibi sanki şey yapıyor.
Ana sola bak. Sağa bakın sağa. Gördünüz mü bunu?
Ana Sakaryalı çirkin mal köpek.
Yaptı da.
Ya. Çok tatlı. Yazık ya.
Bak.
Ya!
Abla bunu ablam.
Helal abla.
Bravo ablam.
Taşak geçiyorsunuz lan. Sikerim amına koyayım. Kapattım ben bunu ya. Atmayın blurb ya. Bak. Allah belanı vermesin. Omzumu kırdım. Ananı sikeyim.
Vay be, başardın lan.
Harbi yaptım lan sonunda.
Bu hardcore serisinin son günü mü?
Ben öleceğim burada kesin. Öleceğim ya.
Hayırlı olsun.
Ellerinize sağlık. Biraz Limon Krallığı sen tarzını değiştirmişsin galiba. Derlemeye dönmüş. En son çünkü bir konsept yapıyordun.
Sanırım. Evet evet.
Değiştirmişsin sanırım. Böyle de çok güzel olmuş.
İki türlü de çok iyi.
Diğer türlü de güzeldi. Asya biliyorum ben Instagram'dan Berk'in editlerini yapıyor. Beğeniyorum, gülüyorum onun editlerine. Minecraft'tan güzel şeyler çıkartıyor.
Ellerine sağlık tekrardan Kayra.
Ellerine sağlık.
Şöyle beğenelim hemen.
Emeği geçenlerin.
Evet, emeği geçen herkesin eline sağlık. Atalım şuraya.
Limon Krallığı'na da abone olup desteklemeyi unutmayın bakalım ha.
Gitti mi? Gitti.
Unutmayın.
Unutmayın.
Destekleyin.
<coughs>
Hadi robot savaşları.
Hadi.
Hadi bir tane yapalım, canım çekti.
Aşkım.
Hadi aşkım.
<laughs>